Basına ve kamuoyuna. yirmi beş Kasım Kadına Karşı Şiddetle Mücadele ve Dayanışma Günü'nün sonrasında bu hafta sizlere devlet tarafından kaçırılan, işkence yapılan, katledilen ve sonrasında kimsesizler mezarlığına gömülen bir kadını anlatacağız. yirmi yedi yaşındaki Ayşenur Şimşek Ankara'da yaşıyordu. bin dokuz yüz doksan yılında Hacettepe Eczacılık Fakültesinden mezun olduktan sonra eczacı olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan bir yılından itibaren de sağlık emekçilerinin örgütlenmesi çalışmalarının içinde yer aldı ve Sağlık Sen Ankara Şubesi kurucu başkanı oldu. Bu çalışmaları sırasında iki kez gözaltına alındı. Uzun süre gözaltında tutuldu ve ağır işkence gördü. Ailesini defalarca telefonla arayan kişiler bu işleri bırakmazsa sonu kötü olur diyerek tehditlerde bulundu. bin dokuz yüz doksan üç yılının Ekim ayında hakkında bir yakalama kararı çıkartılan Ayşenur Şimşek polis tarafından arandığı için ailesinin evine gidemedi. Ancak haberleşmeleri yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihine kadar düzenli olarak devam etti. Bu tarihten sonra Ayşenur Şimşek'ten haber alınamadı. Bunun üzerine emniyete, savcılığa ve İçişleri Bakanlığı'na başvuran aileye gözaltına alınmamıştır denildi. Tüm yasal girişimleri sonuçsuz kalan aile yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde yaptıkları basın açıklaması ile arama kampanyası başlattı. Kampanya devam ederken bir gazetede yayımlanan haber üzerine savcılığa başvuran ailesi yetmiş dokuz gün sonra Ayşenur'un izine ulaştı. Otopsi raporuna göre yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde öldürülen Ayşenur Şimşek'in bedeninde işkence izleri vardı. Kafasında ve göğsünde ateşli silahla yakın ma-, mesafeden vurulan Ayşenur Şimşek yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Kırıkkale yolunda bulunmuştu. Ailesi devletin tüm kurumlarına başvurmasına rağmen Ayşenur'un cansız bedeni üç hafta boyunca morgda bekletildikten sonra kimliği meçhul kişi olarak Kırıkkale Kimsesizler Mezarlığı'na defnedilmişti. Ayşegül Şimşek, Emniyet Mü-, Genel Müdürü Mehmet Ağar ve Ankara Emniyet Müdürü Orhan Taşanlar'ın emrindeki Terörle Mücadele Şubesi ekipleri tarafından gözaltına alındı, işkence gördü ve kaybedildi. Tansu Çiller'in Başbakan, Nihat Menteşe'nin İçişleri Bakanı olduğu ellinci hükümet ailenin başvurularına rağmen Ayşenur Şimşek'in gözaltında kaybedilmesini engelleme yükümlülüğünü yerine getirmedi. Ayşenur Şimşek dosyasındaki yirmi beş yıllık cezasızlık son bulmalıdır. Ayşenur Şimşek'in kaybedilmesinde sorumluluğu olan, kaybedilmesini engelleme yükümlülüğünü yerine getirmeyen herkes yargılanmalıdır. Kaybedenler bir gün mutlaka yargılanacaklar, yargılanmadan ölseler bile tarih onları nefretle anacaktır. Kayıplar bulunsun, failleri yargılansın. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi.